Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, Bilgisayar Topluluğundan Özgür Barış. Bugün alanında uzman bir arkadaşla yine beraberiz. İsmail Android alanında uğraşıyor. Evet, İs- Niye olmadı?
Bir daha aç kanka, bir daha. Gülesim geliyor.
<laughs> Tamam. İyi misin?
İyiyim ben. <laughs> Sana bakınca gülesi geliyor insanın.
<laughs> Abi niye?
Evet arkadaşlar, başladık.
Tamam. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bilgisayar Topluluğundan Özgür Barış. Bugün yine alanında uzman bir arkadaşla beraberiz. İsmail Android alanında ilgileniyor. Evet İsmail, seni birazcık tanıyabilir miyiz?
Ee, öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ben İsmail, İsmail Babacan, Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Türkiye Girişimcilik Vakfı Fellow'uyum ve Antalya Teknokent Karetta girişimcisiyim. Bugün de Android alanında e, geliştirmeler hakkında soruları var arkadaşların. O konuda soru soracaklar. Ben de cevaplamaya çalışacağım.
Evet, o zaman hazırsan ilk sorumla başlıyorum. Bu alana sen ne zaman girdin ve bu girişin nasıl oldu? Seni ne etkiledi ya da nasıl bir bu alana yöneldin? İlk başlayan arkadaşlara ne tavsiyen var?
Ya ben mobil dersiyle aslında başladım. Çok e, hoşuma giden bir alan oldu. E, orada belli bir uygulama geliştirmeye başlamıştık. E, biliyorsunuz işte farklı alanlar da var. Frontend, backend, e, e, siber güvenlik. Ben o alanda ilerlemek istedim. E, ve bir şey üretmek, mobil cihazlara bir şey üretmek çok keyifli geliyor. Çünkü çok fazla cihaz var. Herkesin elinde bir telefon var. O yüzden bu alanın da her geçen gün arttığı ve geliştiğini görüyorum. O yüzden bu alanda ilerlemek istedim.
Anladım. Peki sen de zaten diyorsun bu alan iyice gelişiyor günden güne. Peki sence biz gelecekte nasıl bir şey bekliyor?
Ya şimdi şöyle, Android için söylemek gerekirse çok fazla cihaz var. Yani bunu sadece telefonlar gibi düşünmeyin. Bugün akıllı televizyonlardan tutun arabalara, akıllı saatlere kadar her yerde bir şekilde Android sistemler kullanılıyor. O yüzden her geçen gün daha fazla cihaz, daha fazla teknoloji, özellikle e, bu giyilebilir cihazlar da geliyor. Buralarda da yine Android e, sistemler kullanılacak. Yani büyüdükçe büyüyor diyebilirim.
Hı hı. Peki bu alanda büyük avantajlar da olabilir, büyük dezavantajlar da olabilir. Onlardan birazcık da bahseder misin? Karşılaştığın ya da zorluklar nasıl oluyor?
Şimdi Android'in rakibi olarak biliyorsunuz iOS var. Ee, yine Huawei'in HarmonyOS falan var. Ama şimdi şöyle bir şey var. Nereden baktığınıza da göre değişebilir dezavantaj kısmı. Şimdi Android'de çok fazla cihaz var. Bu e, çok fazla insana ulaşabileceğinizi gösterebilir ama optimizasyon e, dediğimiz kısımda sıkıntı yaratıyor. Yani bugün Apple'ın mesela Apple on bir, e, şey iPhone on bir, iPhone on üç bugün e, ne kadar güncelleme alacağı vesaire belirli. O gibi cihazların sayısı da sınırlı.
Evet.
O yüzden bir şey ürettiğiniz zaman E, orada ne kadar güncelleme alacağını, ne kadar uzun vadeli olabileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Ama Android'de böyle bir şey pek söz konusu değil çünkü çok fazla cihaz var.
Hı hı.
Belki hani bir telefonda yirmi marka telefon örnek veriyorum bir yerde üretiliyor ve aynı sistemin onların hepsindeki cihazlarla uyumlu olması lazım. O yüzden bu bir dezavantaj. Ee, bunu söyleyebilirim aslında.
Anladım. Peki diğer bir sorumla devam edeyim. Şu an bu alanda en çok kullandığın teknolojiler nelerdir?
Ya şimdi Android alanında genel anlamda şöyle söyleyebilirim. Kotlin kullanılıyor.
Hı hı.
Ee, yani Java ile yaz, yazım da vardı zamanında ama şu an genel anlamda Kotlin kullanılıyor. Jetpack Compose ve X M L var. Ee, Jetpack Compose da biraz daha yeni olan ve genel anlamda şu an sistemde herkesin e, bir an önce geçmeye çalıştığı bir kullanım metodu. Deklaratif yazma diye geçiyor. Flutter'da da yine aynı şekilde yazılıyor. Jetpack Compose diyebilirim herhalde şu an güncel olarak.
Bu Android tarafında veri güvenliğini nasıl sağlıyorsunuz?
Anladım.
Ben onu merak ediyorum.
Şimdi veri güvenliği deyince aslında biraz daha siber güvenlik alanına giriyor. Mobile Application Security dediğimiz kısım. Yani kısaca özetlemek gerekirse e, siber güvenlikte de bilindiği gibi bir yerin erişimi arttığı sürece, yani erişilebilirlik arttığı zaman güvenlik azalır prensibi var. Birbiri arasında ters orantı. Burada da yine şöyle söyleyebiliriz. E, verilerin birbiri arasında e, ilişkisini, e, verilerin depolanması, veri aktarımı bu gibi konularda şifrelemeler kullanılıyor. Yani örnek veriyorum, e, bir uygulamaya girdiğiniz şifrelerin e, normal bir şekilde tutulması değil de onların belli bir şekilde şifrelenmesiyle e, güvenlik sağlanıyor. Yine veri aktarımı olsun, e, veri depolama olsun, cihazın güvenli alanlarında e, key'lerle şifreleniyor. Bu gibi e, alanları söyleyebilirim. Bir de genel anlamda dediğim gibi yine erişilebilirlik dediğimiz zaman burada sadece şey gibi düşünmeyin. Siz bu datayı kimle paylaşıyorsunuz? Genel anlamda çoğu e, şirket hacklendiğini söylediği zaman aslında direkt mobil uygulama değil de onların paylaştığı e, şirketler üzerinden hacklenebiliyor. Bazen veri tabanları ya da arka planda çalışan yazılımlar üzerinden hacklenebiliyor. Bunları söyleyebilirim yani.
Anladım. Peki son olarak, son sorum olarak da yeni başlayan arkadaşlara nasıl bir eğitim izlemelerini tavsiye edersin? Sen nasıl bir eğitim süreci aldın? Ee, neler tavsiye ediyorsun bu alana girmek isteyenlere?
Ya bence eğitimden ziyade küçük küçük de projeler yapmak önemli.
Hı hı.
Yani ne kadar proje o kadar tecrübe gerektiriyor. Ufak ufak önce küçük küçük özellikleri keşfederek mini mini uygulamalar yapabilirsiniz. Ardından bu her uygulamada yaptığınız özellikleri birleştirerek daha büyük uygulamalar yapabilirsiniz. Bu şekilde her yeni özelliği, yeni dinamiği vesaire keşfetmeniz çok daha kolay oluyor. Biraz üstüne koya koya aslında en sonunda çok büyük aplikasyonlar yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
Bence proje yapmak diyebilirim.
Hı hı.
Eğitim konusunda da yine Udemy'den vesaire eğitim alabilirsiniz.
Anladım. Önerdiğin bir Udemy'de ya da YouTube'da bir sayfa, kanal var mı?
E, mobil programlama özelinde ben Kasım Adalan'ı önerebilirim. E, çok farklı ve güzel anlatıyor. Eğitimleri de gayet detaylı, bence takip edebilirsiniz.
Anladım. O zaman benim sorularım bu kadar. Senin son olarak et- eklemek istediğin bir şeyler var mı arkadaşlara?
Yo, ben çok teşekkür ederim. Ee, güzel bir röportaj olmuştur umarım. Dilim döndüğünce cevaplamaya çalıştım.
Estağfurullah.
Davetiniz için teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz İsmail. Geldiğin için sağ ol. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşmek üzere.